Meme ile ilgili estetik cerrahi girişimler e, kadınlar için üç grupta toplanmaktadır. E, erkekler için e, uyguladığımız e, tek estetik cerrahi girişim e, büyük olan erkek memelerinde, yani jinekomastide bu memenin e, küçültülmesi ameliyatıdır. E, eğer e, erkek memesi küçültmesinde e, deri fazlalığı yoksa e, sadece e, liposuction'la ya da e, meme başından girilerek meme bezlerinin çıkartıldığı küçük bir iz bırakılarak e, küçük bir ameliyatla meme küçültmesi sağlanabilir. Fakat e, erkekteki meme büyüklüğü fazla ve deri de fazlalık mevcutsa e, bu ameliyat, bu küçültme ameliyatı sırasında e, daha farklı ve daha büyük bir iz bırakılır. E, kadınlara yönelik e, meme estetik cerrahi girişimlerin başında e, meme büyütme ameliyatları gelir. E, bunun yanında meme dikleştirme ve meme küçültme ameliyatları da uygulanmaktadır. E, meme büyütme ameliyatı e, kişinin yapısal olarak e, memelerinin e, küçük olması ve az gelişmesi nedeniyle uygulanabildiği gibi e, doğumdan ve emzirmeden sonra e, memenin e, içinin boşalması e, olarak e, tabir ettiğimiz, e, tıpta involüsyon dediğimiz memede küçülme meydana geldiyse bu memelerde e, büyütme ameliyatı uygulamaktayız. E, memenin büyütmesi için kullanılan en e, kalıcı yöntem memeye e, protez uygulamaktır. E, sil, silikon protez uygulanması ile meme büyütülmektedir. Silikon protez e, kişinin meme yapısına göre, e, o, omuz genişliğine göre, gövde e, ve göğüs kafesinin genişliğine göre e, yuvarlak ya da e, damla şekilli e, silikon protez seçilerek meme altındaki oluktan, e, meme baş altı e, çizgisinden e, ve koltuk altından e, girilerek yerleştirilebilmektedir. E, ve memeye konulan silikon e, meme bezinin altına e, ve e, mememizin üstünde bulunduğu kasın altına yerleştirilebilmektedir. E, bunlar e, hasta için uygun olan e, tercih seçilerek uygulanmaktadır. E, meme küçültme ameliyatlarında ise e, meme küçültme sırasında mutlaka e, kişide e, meme başının çevresinde iz kalır. E, bunun yanında e, meme, meme başının e, meme başından aşağı doğru inen e, doğru Bir izle birlikte meme altı oluğuna oturan bir iz de eşlik edebilir. E, ters T iz e, olarak ifadelendiriyoruz bunu. Memenin büyüklüğüne göre e, seçilecek yöntem e, bu ters T izin meme altı oluğundaki bölümünün e, olmaması şeklinde de olabilir. Ama çok büyük memelerde genellikle ters T izi e, kalmak zorundadır. Meme küçültme ameliyatlarından sonra e, yöntemin seçimine göre kişi e, emzir, emzirme şansını koruyabilir. Meme küçültme ameliyatı ile e, meme büyüklüğünün yarattığı bir takım e, sağlık sorunları da giderilir. Eğer e, meme büyüklüğü nedeniyle e, oluşan sırt ağrıları mevcutsa, memelerin büyük olması nedeniyle meme derisi ile karın derisi arasında oluşan e, sürtünmeden kaynaklanan e, pişikler e, mevcutsa bunlar da e, tedavi edilmiş olunur. Meme dikleştirme ameliyatlarında da meme küçültme ameliyatlarında olduğu gibi meme başı çevresinde mutlaka bir iz kalır. Bunun yanında meme başından aşağı doğru uzanan bir iz de eşlik edebilir bu ameliyata. Kişinin ihtiyacına göre meme küçültme ile dikleştirme birlikte uygulanabildiği gibi başka ameliyatlarla da meme dikleştirme ameliyatı kombine edilebilmektedir.